Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora simli ip kullandık. Angora simli. Bakın numarası da şöyle, almak isteyen somon rengi. Hep e, soruluyor yeleklerde niye işte söylemiyorsun. Ara ara söylüyoruz. Her gün e, çektiğimiz videolarda söylemiyoruz değerli izleyicilerim. Çünkü hep aynı iplerden kullanıyorum. Şimdi yeleğimizin böyle parça olarak başladık bakın. Mantarlı fıstıklar. Harika bir örgü. Arka yüzü de bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Hemen modelimize geçelim. Ara ara zaten göreceksiniz örneğimizi de. Şöyle taş rengi ipten hemen devam edelim. Bakın. Şöyle alt ucuna trabzanla başladık. Burada beş tane zincir çektim. üç trabzan ördüm. Sizler on tane zincir çekip sekiz trabzan yapabilirsiniz bizim yaptığımız gibi. Şimdi modelime hemen başlıyorum. Bakın üç zincir yan yana üç tane trabzan örüyorum. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir doladım. Şöyle iki trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi burada fıstıklı olan yeri örüyorum. beş ve altı defa doldurduk fıstığımızı. Yine dört zincirim var. dört zincir. Yine iki tane trabzan aralıklı yan yana üç tane trabzan örüyorum. Bu birinci örneğimizle fıstığın arasında olan yer. Şimdi yine ikinci örneğime geçerken dört zincir çektim. Bir doladım. Yine aynı şekilde bakın. iki tane trabzan aralıklı bir tane fıstığımı örüyorum. beş ve altı dolgu yapıyoruz. dört, beş. Yine dört zincirim var. Yine iki tane trabzan aralıklı ve kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Üçer tane hep arada trabzanımız var. Şimdi yine üç tane zincirle döndüm. Birinci sırasını ördük. İki sıradan oluşan bir yelek örneği bu. Şimdi buradaki trabzanları önce örüyorum. üç tane olanı. Sonra bir zincir çektim. Bir doladım. Şimdi bakın şu fıstığımızın en tepesine trabzanlarımızı dolduruyorum. Mantar gibi olan yere. dokuz tane trabzan. üç, dört, beş, altı, dokuz. Yine şimdi bir zincir çektim. Hemen şu ortadaki olan trabzanımı örüyorum. Şimdi yine ikinci örneğimle devam ediyorum. Önce bir zincir, fıstığımızın en tepesine şimdi dokuz tane aynı yere trabzan örüyorum. Ben böyle trabzanlarımı tamamlarken siz örneğimi yakından bir izleyin. Ben de hemen bir örneğimi size göstermek istiyorum. Çok zevkli bir örgü. Videomuzu izlediğinizde zaten göreceksiniz ne kadar zevkli olduğunu. Bayan yelekleri, atkılar, şallar yapabileceğiniz bir örgü. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bakın bir örneğim şu an bitti. İki sıradan oluşan bir örgü demiştim. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Yine üç tane zincir çektim. Önce dönüyorum. Buradaki trabzanlarımı ördüm. Şimdi bir, iki, üç, dört zincirim var. Bir doladım. Burada dokuz tane olan trabzanımın bir, iki, üç, dört, beşincisine fıstıklı olan yerini örüyorum. Dediğim gibi dört veya beş defa fıstıkları altıya kadar doldurabilirsiniz. dört zincir. Yine aradaki trabzanları örüyorum. üç tane trabzanım var. Yine dört tane zincirim var. Bir doladım. Beşinciye bir, iki, üç, dört, beşinciye fıstıklı olan yerini örüyorum. üç, dört, beş. Yine dört zincir. dört, beş de çekebilirsiniz. Baktınız örgünüz toplama yapıyorsa eliniz belki daha sıkı olabilir. beş zincir de çekersiniz. Fıstıklı olan yerinde. Yine üç tane zincir çekiyorum. üç trabzan, bir zincir. Şimdi dolgulu olan yeri için ne yapıyorduk? Fıstığımızın üzerine dokuz tane trabzan örüyorum. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir zincir. Hemen aradaki üç tane trabzanımı örüyorum. Şimdi yine bir tane zincir çektim. Yine aynı bakın fıstığımızın en tepesine batıyorum önce bir trabzan. Sonra devam ediyorum. iki, üç, dokuz tane olana kadar devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bir tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanını tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim. Böyle videolar çekiyoruz yıllardır. Bir sürü videolarımız var sevgili izleyicilerim. Yelek videolarımız, bebek takımları, bebek yelekleri falan. Oradan da takip edebilirsiniz bizleri. Sevdanın Örgü Evi yazdığınız zaman zaten videolarımız sırasıyla önünüze gelir. Şöyle bakın. Harika bir örnek. Sepetli fıstıklar. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.